Merhaba çocuklar, Cuculand TV'ye hoş geldiniz. Bugün size zarif adımları, uzun bacakları ve doğadaki hızlı koşusuyla tanınan bir dostumuzu tanıtacağım. Tahmin edin bakalım kim? Evet, ceylanlar. Çocuklar, ceylan nasıl ses çıkarır biliyor musunuz? Ceylanlar genellikle sessizdir ama bazen hafif mırıldanma ya da uyarı sırasında ince sesler çıkarabilirler. Hadi hep birlikte deneyelim. Hı, aferin size. Ceylanlar çok zarif ve hızlı hayvanlardır. Onlar genellikle açık alanlarda, savanlarda ve çayırlarda yaşarlar. Uzun bacakları sayesinde çok hızlı koşabilirler. Tehlike gördüklerinde adeta rüzgar gibi kaçarlar. Çocuklar, siz hiç koşan bir ceylan gördünüz mü? Onlar öyle hızlıdır ki gözden kaybolmaları bir an sürer. Ceylanların kürkü genellikle kahverengi ve altın tonlarındadır. Bazılarının sırtında beyaz çizgiler veya benekler bulunur. Bu renkler onların doğada kamufle olmasına yardım eder. Ceylanların en belirgin özelliklerinden biri zarif boynuzlarıdır. Erkek ceylanların boynuzları kıvrımlı ve çok güzeldir. Bu boynuzlar onları diğer hayvanlardan ayırır. Ceylanların yavrularına ceylan yavrusu denir. Onlar çok sevimlidir. Annesi onları otların arasında saklar. Yavru ceylan hareketsiz kalarak kendini korur. Bir süre sonra annesi gelir ve onu sütle besler. Çocuklar, siz hiç yavru bir ceylan resmi gördünüz mü? Çok tatlı değil mi? Ceylanlar otçul hayvanlardır. Çimen, yaprak ve küçük bitkilerle beslenirler. Onlar doğanın bahçesinde zarifçe dolaşır ve huzur içinde yaşarlar. Ceylanlar çok iyi sıçrayabilir. Tehlike anında yukarı doğru zıplarlar. Bu sıçrayış onlara hem hız hem de güç katar. Çocuklar, siz hiç ceylan gibi zıplamayı denediniz mi? Haydi birlikte bir sıçrayalım. Ceylanlar bize çok şey öğretir. Zarif olmayı, çünkü hareketleri çok naziktir. Cesur olmayı, çünkü tehlike anında güçlüdürler. Hızlı olmayı, çünkü adeta rüzgar gibi koşarlar. Şimdi son kez soruyorum. Ceylan nasıl ses çıkarır? Hep birlikte söyleyelim. Hı, harikasınız. Unutmayın çocuklar, ceylanlar da bizim dostlarımızdır. Onların yaşam alanlarını korumalı ve doğaya zarar vermemeliyiz.